Kocaeli'nin Körfez ilçesinde, D yüz Karayolu'nda iki tırın karıştığı kazada, bir tırın kupası koptu ve sürücü araçta sıkışarak ağır yaralandı.
Ben ayaklarını toplayayım, sen altına al. Yoksa komple bunu kaldırma. Onun için dedim. Şöyle yapalım. Aynen öyle. Hadi bir bakayım. Yok. Dur şurada ben şuna iki tane kapı var.
Kaza, Atalar Mahallesi'nde Ankara istikametinde meydana geldi. Mehmet D. yönetimindeki otuz dört F P Z otuz üç plakalı tır, önünde seyreden Erhan A'nın kullandığı otuz üç A S B yüz doksan altı plakalı tıra arkadan çarptı. Çarpmanın etkisiyle Mehmet D'nin kullandığı tırın kupası koptu ve sürücü araçta sıkıştı. Olay yerine gelen sağlık ekipleri, sıkışan ağır yaralı olan sürücüyü tırdan çıkararak hastaneye sevk etti. Polis, olayla ilgili inceleme başlattı.